Bismillahirrahmanirrahim. Yeni dersimizin başlığı Lil mustesna bi illa halatun thelâthun. İlla ile yapılan istisnalarda 3 durum vardır. 1. 1. Vücubun nasbi alel istisnai. İstisnanın nasb edilmesi gereklidir. İzâ kânel uslubu tâmmen musbeten. Eğer üslup tam ve olumlu ise. Örneğin, ذَهَبَ الطُّلَّابُ اِلَّا طَالِبًا. Öğrenciler gitti, bir öğrenci hariç. Eğer cümlemizde bütün anılıyor ise o zaman üslubumuz tam üsluptur. Yani cümlemizde at-tullâbu kelimesi anılıyor ise o halde üslubumuz tam üsluptur. Olumlu olması cümlenin olumlu bir cümle olmasına karşılık gelir. Eğer hem olumlu hem de tam bir üslupta ise o halde istisnanın nasb edilmesi zorunludur. Yani illa taliben demek gerekir. İsnen 2. Cevazun nasbi alel istisnai. İstisnanın nasb edilmesinin caiz olması evil itba'u ala ennehu bedel. Yahut bedel olması bakımından asla uyması. İzâ kânel uslubu tâmmen menfiyen. Eğer üslup yine tam ve cümle olumsuz ise. Özetleyecek olursak, üslup tam, cümle olumsuz ise o zaman istisnayı nasb etmek de caiz yahut bedel olması bakımından aslın irabına uygun olarak okumak da caiz. Örneklere bakalım. مَا ذَهَبَ الطُّلَّابُ اِلَّا طَالِبًا. Üslubun tam olduğu açık çünkü et-tullâbu anılmış. Cümlemiz olumsuz bir cümle. Dolayısıyla nasb etmemiz caiz. İlk örneğimizde nasb ediyoruz. مَا ذَهَبَ الطُّلَّابُ اِلَّا طَالِبًا. Bir öğrenci hariç öğrenciler gitmedi. Diğer örneğimize bakalım. مَا ذَهَبَ الطُّلَّابُ اِلَّا طَالِبٌ.
مَا ذَهَبَ الطُّلَّابُ dediğimiz için aslın harekesine uygun olarak illa talibun diyebiliriz. Her iki cümlenin de anlamı aynıdır. Thelâthe 3. Hasebe mevki'ihi fil kelami. Cümledeki konumuna göre hareke alır. İzâ kânel uslubu nâkisan. Eğer üslup nakıs ise, yani ana bütün anılmıyorsa istisnada, o halde nakıs bir üslup vardır. Böyle bir durumda istisnanın harekesi cümledeki yerine göredir. Örneğin, مَا ذَهَبَ إِلَّا طَالِبٌ. Bir öğrenci hariç kimse gitmedi. Dikkat edilirse örneğimizde at-tullâbu kelimesini anmadık. Dolayısıyla üslubumuz tam değil, nakıstır. Sadece istisnayı anıyoruz. Dolayısıyla cümledeki harekesi nasıl ise öyle harekelendirmek durumundayız. Örneğimizde fail konumunda olduğu için ötre harekesi verdik. Şimdi de mensup olarak kullanalım. مَا رَأَيْتُ إِلَّا طَالِبًا. Bir öğrenci hariç kimseyi görmedim.